Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, yine bir satış videosuyla sizlere geldim. Fakat videoya başlamadan önce şunu duyurmak istiyorum. Bu hafta e, Cuma günü e, saat yirmide Instagram'da canlı yayın yapacağım. Fakat bu yayınımız satıştan çok sohbet e, olacak ve e, YouTube'dan beni takip eden tüm arkadaşlarıma, eşime, dostuma, beni sevenlerin hepsini yayınımıza bekliyoruz. İlla ki yayına geldiğinizde alışveriş yapmanız şart değil arkadaşlar. Biz sohbet muhabbetler de yapıyoruz. Sizlere küçük bir uyarım da olacak, duyurum olacak daha doğrusu. Tüm dostlarımı, tüm sevenlerimi yayınıma bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta yine çok güzel kaktüslerimiz, sukulentlerimiz var. Ve e, en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Birçok kaktüste, sukulentte çok güzel indirimlerimiz olacak. Canlı yayına özel çekilişler yapacağız. Tüm arkadaşlarımızı o yüzden canlı yayınımıza mutlaka bekliyorum. Özellikle bu raftaki kaktüslerimizin hepsi çok büyük arkadaşlar. Formları muhteşem. Bakın e, en küçük saksımız on birlik sanırım bu raftakilerin. Şunlar bakın on dörtlük kocaman kocaman devasa saksılar. Ve e, çok güzel indirimlerimiz var dostlar. Eğer ki böyle dolu dolu saksılarda kaktüsler, sukulentler istiyorsanız bu yayını kaçırmayın diyebilirim. Şöyle hemen sizi getiriyorum. Bakın burada da böyle muhteşem kaktüslerim var arkadaşlar. Bunlar dev kaktüsler. Kocaman kocaman bakın görüyorsunuz. Ve çok az sayıda kalmış olan kasımpatılarım var. Bakın çok güzel renklerimiz. Bakar mısınız arkadaşlar renklerin güzelliğine? Limon sarıları, fuşyalar, bordolar, e, beyazlar. Şöyle bakar mısınız? Özellikle şu turuncunun rengi muhteşem. Gerçi her renk çok güzel. Ben hepsini seviyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Ve hemen buradan sizi şöyle maymun kuyruklarımızı göstermek istiyorum. Beyaz tüylü maymun kuyruğu kaktüsler arkadaşlar. E, askılı saksılarda ve şöyle bakın bir sürü kocaman kocaman dalı olan muhteşem kaktüsler. Yine burada hoyalarımız var. Bunlar da askılı saksıda dallı, budaklı, hepsi sürgüne geçmiş. Gerçekten harika hoyalar. Bunların isterseniz daha küçük saksıları da var. Haliyle biliyorsunuz e, fiyatlar boylara göre değişiyor arkadaşlar. Burada da pembe büyük çiçekli millilerim var. Çok az sayıda kırmızı çiçekli millim kaldı. Burada kalanço ciğerlerimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ciğer rengini aldığı için o yüzden ciğer diyoruz. E, kalanço tiflansore aslında. Yine e, Tayland milli sevenler için Az sayıda Tayland milliğim var arkadaşlar ve bunlar fide değil. Bakın böyle iki buçuk litrelik saksılarda dev, dallı, budaklı millilerimiz. Yine burada pembe adeniyumlarım var ve şu an indirimde, almak isteyen arkadaşlarım varsa kaçırmasınlar. Ee, bu fiyata bu adeniyumlar kaçmaz. Yine şöyle az sayıda e, kaktüsüm var. E, şu üzerinde gördüğünüz fiyat değil arkadaşlar. Bunlar da indirimde. Ve Medinillamız son bir adet satışta. Şöyle kocaman arkadaşlar, Medine gülü olarak da geçer. E, biliyorsunuz çok güzel bir türdür. Ve şöyle arkada dev saksılarda e, yaklaşık on dal, on iki dal, on beş dal olmak üzere kocaman kocaman e, yine Tayland millilerim var arkadaşlar. Onlar da satışta. Burada etobur bitkilerim var. E, Nepenthes biliyorsunuz sürahi bitkisi olarak da geçer. Onlar da indirimde. Yine sarı yılbaşılarım ve burada harika bir Sansevieria var özel türlerden. Yine şans paşa kılıcımız var. Ve burada arkadaşlar kaktüslerimiz oldukça azaldı. Ee, bu şekilde bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Bunları tek tek canlı yayında gösteriyorum zaten. Hangi türünü almak isterseniz numaralarını söyleyerek rahatlıkla alışveriş yapabiliyorsunuz. Yine bu sinekrasulalarımız da indirimde arkadaşlar. Üzerindeki fiyat geçerli değil. WhatsApp katalogdan da e, fiyatları inceleyebilirsiniz. Yine şöyle güzel çiçek içinden çiçek açan harika bir pembe milliğim var arkadaşlar. Bunlar on ikilik saksılarda ve arkada bakın kocaman dev saksılarda millilerim var arkadaşlar. Bakar mısınız formların güzelliğine? dört litrelik saksılarda bunlar. Öyle küçük değil. Bakın şu öndekiler on ikilik saksı. Saksı boyutunu anlayabilmeniz için. Çiçeklerimiz de bakın şöyle çok güzeller. Büyük çiçekli milliler bunlar. Ve fiyatları da sadece bu arkadaşlar. Şaka gibi bir fiyat aslında. Ama herkesin millisi olsun. Milli sevgisi biliyorsunuz her zaman çok güzel. Milliler on iki ay çiçekli, bizi asla üzmeyen, bizi yormayan, sadece yer değişikliğini sevmeyen ve bulundukları ortamın on derecenin altına düşmemesi gereken bitkiler kış aylarında haliyle koruma altına almamız gerekiyor. Yine bakın burada kalp kalbe karşılarımız var. Şöyle hem ben yavaş yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Hem de sizler de görün neler var elimizde. Özellikle bakın şu sarı kız muhteşem. Ben buna bayıldım. Ee, yine burada çok güzel e, fukuryolarım falan da var arkadaşlar. Almak isterseniz sarı tüylü maymun kuyruklarımız da mevcut. Az sayıda ve fiyatları şaka gibi. Evet dostlar, burada da yine şöyle bir sürü e, Koreliler, Taylandlılar, Çinliler, bir sürü bir sürü türüm var. Almak istediğiniz olursa ister ekran fotoğrafı atın, ister WhatsApp katalogdan seçin, ister Instagram canlı yayına gelin oradan alın. Size nasıl uygunsa arkadaşlar.
Ben her türlü sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum zaten, biliyorsunuz. Aeonium Halloween'larımız var. on ikilik saksılarda linguanslarım var. Hoya carnosalarım var. Dark Water'larım var bakın burada. Her tür ürünümüz var arkadaşlar. Bakın neyimiz var. Muhteşem bir tür, hem de kocaman saksıda ve sadece bir tane canlı yayında vereceğim arkadaşlar. Özelden az olan türleri ayırmıyorum. Yine bakın burada Carnosa kompaktlarım var ve fiyatları da şaka gibi. Almak isteyen arkadaşlarım kaçırmasınlar. Yine kıvırcık atlas isteyen birçok arkadaşımız vardı. Kıvırcık atlaslarımız geldi arkadaşlar. Ee, şöyle bakın sekiz buçukluk saksılarda, e, fiyatları da çok uygun. Atlas arayan, özellikle kıvırcık atlas isteyen, e, bu atlasımızın çiçeği sarı arkadaşlar. Diş dıştaki taç yaprakları beyaz, e, içindeki yaprakları da sarı çiçek açıyor. Çok güzel bir türdür. E, ben bunlardan daha önce büyük saksılı da çok sattım. Küçük saksılı da sattım. Almak isterseniz. Ve bakın dostlar, sekiz buçukluk saksılardaki ürünlerimizin fiyatlarını görüyorsunuz. Fiyatlar gerçekten şaka gibi. Herkes alabilsin diye, herkesin olsun diye fiyatları makul tutmaya çalışıyorum. Şöyle bakın burada springtime'lar var. Görüyorsunuz. Yani birçok türümüz var arkadaşlar. Hangi tür istiyorsanız, neler istiyorsanız. Yine bakın burada purpusorumlar var, suyonlar var. Yani birçok türümüz mevcut. Opalinaların güzelliklerine bakar mısınız arkadaşlar? Şu an pembeliği size yansıtamıyorum sanırım ama gerçekten muhteşem görünüyor. Ve şurada lipstiklerim var. Lipstikler de gerçekten sonbaharın süslü kızları diyorum ben, biliyorsunuz. Yine bakın dostlar, buradaki echeveryalarımız kocaman. Bunların hepsi indirimde arkadaşlar. İndirimli fiyatlarını WhatsApp katalogdan inceleyebilirsiniz ya da e, Instagram'da canlı yayına gelerek e, bakın indirimlere, çok da güzel indirimlere aslında. Sizler de kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Çok güzel indirimlerim var. Bakın burada e, kivilerim var. Onlar da indirimde. Şöyle son bir tane Shaviana Pink'im var. E, on birlik saksıda muhteşem e, görünen bir tür. Yine burada arkadaşlar az sayıda aeoniumum kaldı. Şöyle göstereyim. Yeni aeoniumlarımız gelecek inşallah. Yine burada şöyle bakın aeonium türlerim var. beş buçukluk saksılarda pink gözyaşılarım var. Biliyorsunuz muhteşem bir türdür. Yine burada beş buçukluk saksıda krasulalar, kaktüsler, eçeler, leşler, maymun kuyrukları, taş kaktüs isteyen arkadaşlarım bakın litopslar. Fiyatlarını görüyorsunuz. Şöyle havortia türlerim var. Şurada yine kaktüs grubum var.
Görüyorsunuz arkadaşlar, fiyatlarımız gayet makul. Herkes alabilsin diye, herkesin olsun diye. Görüyor musunuz dostlar fiyatlara? Öyle abartılı fiyatlar değil ve bu bunların da birçoğunda indirim var, bilginiz olsun. Hani kırk liralık olanların bile fiyatları indirimde şu anda. Hemen sizi bu rafa getirdim arkadaşlar. Bu rafta da genelde Haworthia ve Aloe ailesi var. Bunlarda da çok güzel indirimler yaptım ve bakın bunların saksıları gerçekten kocaman, çok büyükler. Ama herkesin olsun, çok isteyen arkadaş oldu. Ben de böyle güzel indirimler yaparak herkesin evinde istediği tür olsun istedim. Bakın burada da aloe türlerimiz var arkadaşlar. Ama bu aloe türlerinin belki de birçoğunu ilk defa gören arkadaşlarım da olabilir. Çünkü hepsi birbirinden farklı. Ve bunlar sekiz buçukluk ve on buçukluk saksılarda böyle bakın bir sürü yavru içinde dolu dolu, gerçekten harika aloeler. Bakar mısınız yavrularına? Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Çoğundan bir ya da iki tane kaldı. Almak isterseniz dediğim gibi sizler de ister WhatsApp'tan, ister e, WhatsApp'tan ekran görüntüsü atarak, ister de e, Instagram'da canlı yayına katılarak istediğiniz türlerin siparişini rahatlıkla verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız, yorum ve beğenilerle destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İzmir'den selamlar, sevgiler.